Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira belli başlı yükselen hareketler gördük piyasada. Şimdi geçenki videodan hatırlayacaksınız arkadaşlar. 15 dakikalıkta belli başlı uyumsuzluklar yakalamıştık. Ama tabii bu kadar yükseliş beklemiyorduk. Yani ben kendi kişisel görüşüm olarak 6850 6900 dolarlar civarında bekliyordum bu hareketi. Ama arkadaşlar 7300 noktasına kadar hareketler geldi. Yani günlük bazda bulutun üst noktasını bir kez daha test ettik. Şimdi bu yükselişleri değerlendireceğiz ve bundan sonra ne olabilir? Önemli noktalar neler arkadaşlar? Bunları konuşacağız. Tabi bu pump'ın sebebi ne diye merak eden dostlarım varsa ben de arkadaşlar ufak bir araştırma yaptım. Ama genel olarak gördüğüm kadarıyla bu Amerika'da karşılıksız basılan paraların ve halka dağıtılan paraların bir kısmının arkadaşlar kripto paraları rally yaptırdığına dair görüşlerle karşılaştım. Tabii genel olarak çoğu borsalarda da belli başlı hareketler görüldü arkadaşlar. Yani burada aslında bu kadar basılan paranın doğal olarak insanlar yatırım aracı olarak bir yerler arıyorlar ve paralar bu bölgelere akarak buralarda rally yaptırdı. Aslında bir başka bir deyişle acaba para değer mi kaybediyor? Yani bir enflasyon oluşabilecek veya oluşan enflasyonun bir sonucu mu diyebilirsiniz. Sonuçta arkadaşlar şu anda tüm merkez bankaları, tüm dünyadaki merkez bankaları para basıyor ve bu paraları kredi yoluyla karşılıksız olarak vesaire falan şu anda halka, insanlara dağıtmaya başladılar. Tabii Bitcoin'in arzı sınırlı olduğu için, yani Bitcoin'in sayısı arkadaşlar belli olduğu için böyle sınırlı kaynaklarda ralliler yaşanması normal arkadaşlar. Tabii Bitcoin'in arzının sınırlı olması da zaten böyle oluşabilecek bir dünya çapındaki bir enflasyona karşı Bitcoin'in elini güçlendiren en önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz bu siyah çizgi şu anda haftalık bazda Bitcoin grafiği açık. Çok karşılaştım bununla genel olarak yapılan analizlerde, yaptığım araştırmalarda göstermek istedim size de. Yani 200 haftalık arkadaşlar hareketli ortalama. Genel olarak haftalık bazda buna değdiği zaman ciddi pumplar yaşandığına dair bir ortak bir görüş var piyasadaki analistler arasında. O yüzden size çizmek istedim. Tabii güzel biçimde çalışmış arkadaşlar ama bu bir kere daha değebilir. Yani iki defa buraya değip sonrasında ciddi rakamlara gidebileceği konusunda genel ortak bir kanı var. Yani güzel biçimde çalışıyor aslında. Yani bu bölgenin arkadaşlar alt kısmı veya bu bölgeler geldiği zaman aslında çok çok güvenli yerler olduğunu ve buradan genelde değdiği zaman sektiğini, çok ciddi bir destek noktası olduğunu görüyoruz. Yani bu da şu anda kabaca baktığımız zaman 5600 dolarlar olarak gözükmekte. Yani tekrar test etmesi durumunda arkadaşlar alınabilecek güvenli bir bölge gibi durmakta.
Şimdi arkadaşlar bunu kaldırıyorum. Genel olarak ben kendi yöntemimden analize başlayacağım. Bunu çok gördüğüm için paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi arkadaşlar günlük bazda geçtiğimiz zaman bakın bizim önemli bir seviyemiz vardı. Yani bizim arkadaşlar burada bulutun üst noktasını bakın bir kere daha test etti Bitcoin. Gelen hareket burada durdu. Şimdi burası tabii düz bir çizgi olduğu için bildiğiniz gibi arkadaşlar bunu birçok kez söyledim, tekrar söylüyorum. Yani Ichimoku bulutunda eğer ki bir destek veya direnç noktası düz bir çizgi haline aldıysa arkadaşlar bu seviyenin güçlü ve önemli bir seviye olduğunu gösteriyor. Ve bakın burada ilk denememizde kıramadık arkadaşlar. Sonrasında geri çekildik, bulutun alt noktasından destek alarak arkadaşlar bir kere daha zorladık ve bir kere daha kıramadık arkadaşlar. Şimdi saatlik bazlarda olumlu sinyaller var. O yüzden tekrardan önümüzdeki saatlerde bu hafta sonu arkadaşlar 7300 dolarları test edebiliriz. Şimdi burada tabii bu 7300 dolarlar düz bir çizgi olmasına rağmen iki defa denenmiş duruyor. Yani ne demek bu? Artık bir üçüncü denemeyi yaptığı zaman Bitcoin arkadaşlar burada eskisi kadar satıcı bulunmuyor. Buradaki satıcılar şu iki denemede bir miktar boşaltılmış durumda. O yüzden arkadaşlar yani buradaki 7300 dolarlar kırılması durumunda bir kere 8000 dolarlar gelir. Yani bunu çok önceden beri diyoruz zaten bu 7300 dolarlar seviyesinin önemli bir nokta olduğunu. O yüzden arkadaşlar aklınızda bulunsun. Yani 7300 dolarların üstünde çıktığımız zaman, oralarda kapanış yaptığımız zaman 8000 dolarlara gideriz. Tabi arkadaşlar eleştiren dostlarım var. Tabi eleştirsinler. Eleştirmekte bir sıkıntı yok da yani işte bilemedin, yanıldın, geçenki videoda düşecek dedin, düşmedi gibisinden. Ama arkadaşlar ben kendime baktığım zaman bu bölgede yani size kendi yaptıklarımı söylediğimden dolayı şey yapıyorum bunu. Yani kendime baktığım zaman arkadaşlar şu anda bir zararımız yok. Zaten biz geçenki harekette 7000 dolarlarda, 7100 dolarlarda arkadaşlar satış emrine girmiştik hatırlarsanız. Ben kendi yaptığımı öyle söylemiştim sizlere. Yani gene baktığımız zaman o bölgelerdeyiz. Aslında bir zararımız şu anda yok gibi gözüküyor. Yani en azından böyle 50-100 dolarlık bir, yani çok ufak bakarsak öyle bir zarar görülebilir arkadaşlar. Tabii yanıldığımız nokta şu oldu. Geçenki hareketi, bu hareketi arkadaşlar. Yani ben kabaca 6850-6900 dolarlar civarında bekliyordum. Ciddi manada yükseldi. Şimdi arkadaşlar günlük bazda zaten bu bulutun üst noktasındaki seviye bizi bir hafta daha götüreceğini söylemiştik. Bakın gördüğünüz gibi uzuyor gidiyor arkadaşlar. Çok fazla değişmiyor. Çok ilerleyen zamanlardan sonra bakın bulutun üst noktasında seviyelerimiz değişmeye başlayacak. Yani şu anki bu 7300 dolarlar seviyesi önümüzdeki haftada arkadaşlar bizim kilit noktamız olacak. O yüzden bu seviyenin önemini biliyorsunuz zaten. Şimdi saatlik baza geçelim arkadaşlar. Şimdi 4 saatlik baza geçtiğimiz zaman bakın burada gelen hareket ya bulutun üst noktasını arkadaşlar tam kırdı sayılmaz aslında burada. Gördüğünüz gibi iğneli mumlarımız var arkadaşlar buralarda. Ama bakın şu son mum artık tamamen buluttan iğnesini koparmış şekilde yavaş yavaş yukarıda kapanışlar yapıyor. Şimdi bu olumlu bir işaret aslında. Bitcoin'e baktığımız zaman yani eğer ki buralarda arkadaşlar kapanışlar yapmaya devam ederse, kabaca yani şöyle söyleyeyim, 7000 doların üstünde arkadaşlar kapanış yapmaya devam ederse Bildiğiniz gibi bulutun üst noktasında arkadaşlar ne kadar çok kapanış yaparsa bu onu yukarıya teşvik edecektir. Yani yukarıya itecektir. Üstünde bir alım baskısı oluşturacaktır. O yüzden bakın arkadaşlar buralarda kapanış yapması önemli. Yani buralarda kapanış yaptıkça biz ilk etapta tekrardan günlük bazda bulutun üst noktasını test ederiz. Yani 7300 dolarları test ederiz arkadaşlar. Orayı kırmamız durumunda ki daha önce iki defa denedik burayı, 8000 dolarlar gelebilir arkadaşlar. Bu 4 saatlik bazı önemli bir nokta. Şimdi bakın 1 saatlik bazı geçeceğim sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar 1 saatlik bazı geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada hacimli bir mumla bulutun üstünde çıkmış görüyoruz. Ve şu anda bir yatay yapıyor. Şimdi burada bakın burada yatay yapıp arkadaşlar şuralarda buluta değdiği yerde tepki gelebilir yukarıya doğru. Yani buradaki arkadaşlar bu yatay yapma esnasında buluta değdiği yerde kendisini bu bulutun iç kısmına atmadan burada bir tepki alır. Bulutun üstünde kapanışlar yaparsak dediğim gibi ben ilk etapta bir tekrardan 7300 dolarların test edilebileceğini düşünüyorum. Ama arkadaşlar 8000 dolara gitmemiz için dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle o seviyenin üstünde kapanışlar yapmamız gerekiyor. Ama tabii şu yönden de biraz aslında 8000 dolara gitme ihtimallerimiz de artıyor. Çünkü arkadaşlar ikinci defa denedik. Yani geçenki hareketle o nokta düz bir çizgi halinde olan bulutun üst noktası ikinci defa denendi. Bu şu anlama geliyor. Yani şu yüzden 8000 dolara gitme ihtimali yüksek diyorum. Yani eskisine oranla yani arkadaşlar. Çünkü iki defa denendi orada. Artık arkadaşlar orada eskisi kadar satıcı yok. Yani oradaki satıcılar bu iki hareketle boşaltılmış oldu şu anda. O yüzden üçüncü denemesinde kırma ihtimali eskisine göre daha fazla diyelim. Şimdi burada nasıl bir yol izlenebilir arkadaşlar? Şöyle bir şey yapılabilir. Mesela örnek veriyorum. 7300 dolarlar tekrardan test edilmesi muhtemel bir hedef şu anda. Oranın kırılması durumunda 8000 dolarlar gelebilir arkadaşlar. Şimdi bir kere eğer ki diyorsanız ki ben çok garantici biriyim. Çok böyle 200 dolarda, 300 dolarda, 100 dolarlık hareketlerde gözüm yok. Ben daha büyük hareketlerin peşindeyim diyorsanız arkadaşlar ve biraz da garanticiyim diyorsanız 7300 dolarların üstünde kapanış yapmayı bekleyin. Çünkü oranın üstünde kapanış yaptığı zaman arkadaşlar 8000 dolar bandı açılacak. Yani 7300'ün üstünde kapanış yaptığı zaman önünde çok rahat arkadaşlar bir 600 dolarlık bir hareket alanı açılmış olacak. Yani garantici arkadaşlar varsa dediğim gibi 7300'ün üstünde kapanış bekleyip orada bir miktar girip gene 8000 dolarda satış girebilirler. Yani iki, şöyle bir şey yapılabilir arkadaşlar. Atıyorum bu noktalardan alındı. 7300 dolarda ben satarım. 7300 doları baktım kırıyor. Bir daha alırım. Kırmıyorsa aşağıdan toplarım diyen arkadaşlar olabilir. Bu da bir ikinci bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Ya da arkadaşlar ben buralardan alırım. 8000 dolarları beklerim. Aşağıya da bir stop loss koyarım. Atıyorum 4 saatlik bazda bulutun alt noktası veya 1 saatlik bazda bulutun alt noktası arkadaşlar. Oraya bir stop loss koyarım. Buradan alırım. 8000 doları beklerim de diyebilirsiniz. Yani bu da üçüncü bir yol diyebiliriz arkadaşlar. Ya kendi stratejinizi bu şekilde belirleyebilirsiniz. Şimdi bakın günlük bazda biz sizle birlikte Fibonacci çizelim. Neden bu seviyeler kırıldığı zaman 8000 dolar bandının açılacağını da aslında Fibonacci'da gözüküyor. Zaten bizim bu seviye arkadaşlar Fibo'ya bakmaya bile gerek yok. Günlük bazda bulutun üst noktası. Bir kere burası kırıldığı zaman zaten bir miktar daha yukarıya doğru hareketler gelmesi beklenir. Ama yine de bakın Fibonacci çizelim buradan. Tepe noktasından dip noktasına çiziliyor bildiğiniz gibi. Bakın çizdiğimiz zaman zaten şu bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Tam olarak bizim bulutun üst noktasıyla çakışıyor. Yani birebir çakışıyor. Bu seviye zaten 7300 dolarlar olarak gözükmekte. Ve bakın zaten bu bölgede arkadaşlar hem yukarı bandın hem alt bandın güzel bir biçimde çalıştığı gözüküyor. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar burada gelmiş, denemiş, kıramamış arkadaşlar, geri çekilmiş. Tam bakın bir alt seviye olan 6500 dolara değdiği yerde bir alımla karşılaşmış ve tekrardan bir üst direnci zorladığını görüyoruz. Bakın burada da anlayacağınız gibi arkadaşlar, yani Fibonacci de bize bunu söylüyor, Ichimoku Bulut da bize bunu söylüyor. Bu nokta kırıldığı zaman arkadaşlar bir üst direnç noktası bakın burada 8000 dolarlar. Yani burası kırıldığı zaman arkadaşlar 8000 dolarlar bandı açılacaktır ve muhtemelen ilk direnç noktamız orası olarak gözükmekte. Ya şu an için durumlar bu şekilde arkadaşlar. 4 saat bazda dediğim gibi mutlaka takip edin. 4 saat bazda oralarda kapanış yaptıkça, yani bulutun üst noktasında kabaca 7030-7040 dolarlara denk gelmekte bulutun üst noktası. Oranın üstünde arkadaşlar kapanış yaptıkça bu Bitcoin adına olumlu olacaktır. Dediğim gibi ilk etapta 7300 buradaki direnç noktamız. Oranın kırılması durumunda da 8000 dolarların gelme ihtimali var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kendi yapacağımı söylüyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa değerlendirebilirler. Dediğim gibi bu yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi yapacağım şeyi söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu noktalardan bir miktar alım gireceğim şu anda. Şimdi atıyorum paramın %50'si, %60'ı arkadaşlar. O tamamen kendi risk algınıza kalmış. Ama dediğim gibi tamamen kesinlikle ve kesinlikle paranızın tamamıyla alım yapmayın arkadaşlar. Ben kendim şu şekilde yapacağım. Paramın bir miktarıyla arkadaşlar bu noktalardan alım gireceğim. Stop loss noktam 4 saat bazda bulutun alt noktası. Yani kabaca arkadaşlar 6800 dolarlar. Yani buralarda aldığımız zaman bir 200 dolar zarar etme ihtimalimiz var. Yani diyelim ki aşağı kırdı diyelim. 6800 dolarların aşağı kırması durumunda 200 dolar zarar ederiz. Ama arkadaşlar yukarı doğru hareket geldiği zaman özellikle 7300 dolarların kırılması durumunda 8000 dolara kadar bir hareket alanı gözüküyor. Yani ben kendim baktığım zaman arkadaşlar alım yapmak bana buralarda mantıklı geliyor. Çünkü dediğim gibi aşağıya gitmesi durumunda kaybedeceğimiz burada 200 dolar ama yukarı gitmesi durumunda 8000 dolara kadar bir bant açılacak. Yani benim gözümde bu risk alınabilir bir risk. Yapacağım şu arkadaşlar, tekrardan söylüyorum, bu miktarda bu noktalarda biraz alım gireceğim. Stop loss noktam dediğim gibi 6800 dolarlar. Yani buraların altına kırması durumunda satarım elimdekileri. Yukarı gelmesi durumunda arkadaşlar 7300 dolarlarda elimdekinin bir miktarını çıkarım. Bakarım arkadaşlar orada kırıyor, üstünde kapanışlar yapmaya başladı 7300 dolarların.
Kalan malı da dediğim gibi 8000 dolarda satmayı planlıyorum. Ama baktık 7300 dolarlara zayıf kaldı. Saatlik bazlarda 15 dakikalık özellikle 15 dakikalık ve 1 saatlik baz arkadaşlar. Burada uyumsuzluklar gözüküyor. 7300 dolarda daha fazlasını satarım. Ve bu şekilde bir deneyeceğim yani. Aklınızda bulunsun. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar varsa önümüzdeki günlerde yarın akşam arkadaşlar, yani çok fazla hareket olmazsa dediğim gibi sizi sıkmamak adına, hep aynı şeyleri söylememek adına video paylaşmıyorum arkadaşlar bu aralar. Ama arkadaşlar yarın akşam olur, bir sonraki gün olur. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.